Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yedinci sınıflar temel dini bilgiler dersimizin, yani İslam iki dersimizin birinci dönem ikinci sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Öncelikle sorularımızın P D F'lerini açıyoruz. Ekranı durdurun. Sorularımızı kendiniz çözmeye çalışın. Biraz sonra tüm sorularımızın doğru cevaplarını en güzel görsellerle açıklamaya başlayacağız. Neler varmış? Birinci sorumuz, Peygamberimize karşı ahlaki sorumluluklarımızdan üç tanesini yazacağız. ikide Kur'an-ı Kerim'e karşı olan ahlaki sorumluluklarımızdan ikisini yazacağız. üçte topluma karşı ahlaki sorumluluklarımız nelerdir? üç cümleyle ifade edeceğiz. dörtte ise verilen tanımlara uygun Esma-i Hüsna isimlerini yazacağız. A ve B maddelerimizde var. beşte ise verilen ayet ve hadisleri dikkat alarak İslam'ın temizliğe verdiği önemi kısaca açıklayacağız. altıda İslam'da temizlik çeşitlerini yazıp yedide abdestin farzlarını yazacağız. sekizde ise bedenin, elbisenin, ibadet edilen yerlerin ve yaşadığımız çevrenin görünür kirlerden, pisliklerden arındırılması ve temizlenmesi olarak tanımlanan temizlik çeşidi hangisidir diye sorduk. Bunu yazacaksınız. Son olarak da abdesti bozan durumlardan iki tanesini yazmanızı istedik. Hadi başlayalım sorularımıza. Birinci sorumuz, Peygamberimize karşı ahlaki sorumluluklarımızdan üç tanesini yazınız dedik. Hazreti Muhammed, Hazreti Adem'le başlayan peygamberlik silsilesinin sonuncusudur. Dolayısıyla Peygamberimiz dinimizi bize öğreten, uygulayarak yaşayan son nebidir. Sadece peygamberimizdir demek yetmez değil mi? Onu sevmeli, örnek almalıyız. O halde üç tane sorumluluğumuz. Bir, salavat getirmek. Yani Hazreti Muhammed adını duyduğumuzda Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diyeceğiz. İki, sünnetine uymak. Yani onun yaptığı gibi dişleri fırçalamak veya güzel söz söylemek. Üçüncüsü onu çok sevmek. Onu ailemizden, kendimizden çok sevmemiz gerekiyor. O halde peygamber olduğuna bildirdiklerine iman etmek, sevgisini her şeyden üstün tutmak, adını saygılanmak ve ona salavat getirmek, sünnetine uymak, her konuda onu örnek almak diye yazacağız. İkinci sorumuz, Kur'an-ı Kerim'e karşı olan ahlaki sorumluluklarımızdan iki tanesini yazınız dedik. Son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Evrenseldir, tüm çağlara, tüm ümmetlere gönderilmiştir. Kıyamete kadar geçerli tek ilahi kitaptır. Allah tarafından korunmaktadır. O halde Kur'an süs eşyası değildir. Okunmak, anlaşılmak için indirilmiştir. O halde iki tane örnek, okumak ve anlamak. Yani sadece Arapçasını değil de Türkçesini de, tefsirlerini de, ilmihal kitaplarını okuyup Allah'ın ne dediğini anlamaya çalışmalıyız. İkinci olarak saygı göstermek. Yani Kur'an-ı Kerim'i temiz bir yere koymak, abdestli dokunmaya özen göstermemiz gerekiyor.
O halde son ilahi kitap olduğunu kabul etmek, ayetten okumak, anlamaya çalışmak diye yazdığımız zaman doğru kabul edilir. Üçüncü sorumuzda topluma karşı ahlaki sorumluluklarımız nelerdir? Üç cümleyle ifade ediniz dedik. Burada içinde yaşadığımız insanlara da tabii ki iyi davranmamız gerekiyor. İyi bir Müslüman sadece namaz kılan değil, aynı zamanda nedir? Çevresine zarar vermeyen, çevresine faydalı olan insandır. O halde üç tane örnek. Bir, komşuları rahatsız etmemek. Yani gürültü etmeyeceğiz, gürültü yapmayacağız. İki, insanlara karşı dürüst ve güvenilir olacağız. Asla yalan söylemeyeceğiz, dedikodu yapmayacağız. Üç, yardımlaşmak, yaşlılara yer vermek, işte muhtaçlara yardım etmek gibi. O halde kısaca toplumda doğruluk, adalet, dürüstlükten ayrılmamak, kimseye haksızlık yapmamak gerekiyor. Yardıma muhtaç insanlara yardım ederek dayanışma ve paylaşma bilincini canlı tutacağız. Kurallara uyacağız, çevreyi kirletmeyeceğiz, saygılı davranarak toplumda huzur ve güven oluşmasına katkıda bulunacağız. Dördüncü sorumuzda aşağıda verilen tablodaki tanımlara uygun Esma-i Hüsna'yı yazınız dedik. Burada güç ve şeref sahibi, her şeye galip gelen Allah. <clears throat> Allah'ımızı biz Esma-i Hüsna'sıyla, doksan dokuz güzel esmasıyla tanırız. Zati ve sübutu sıfatlarıyla tanırız. İşte burada her şeye galip gelen El-Aziz ismini yazacağız. Çünkü Allah'ın gücünün her şeye yetmesi, onun çok güçlü, onurlu olması El-Aziz'dir. Mesela Aziz Allah deriz. Her türlü eksiklikten, kusurdan uzak olan kullarına güvenlik veren de Es-Selam'dır. Şimdi burada tabii ki Allah'ın kusursuz olması, kullarını tehlikelerden selamete çıkartması. Arapçası da karşısına yazıyor. İkisini de yazabilirsiniz. Güç ve şeref sahibi, her şeye galip gelen El-Aziz, her türlü eksiklikten, kusurdan uzak olan kullarına güvenlik veren Es-Selam isimlerini yazacağız. Beşinci sorumuz, elbiseni temiz tut, nefsini arındır, günahlardan uzak dur. Müddessir suresi dört beşinci ayetler. Allah temizdir, temizliği sever. Tirmizi peygamberin hadisini belirtiyor. Allah tem-, tertemiz olanları sever. Bu da Tevbe suresi yüz sekizinci ayet. Yukarıda verilen ayeti ve hadislere dikkat edin. İslam'ın temizliğe verdiği önemi kısaca açıklayınız dedik. Şimdi burada temizlik elbette imanın yarısıdır. İbadetlerin kabul olması için temiz olmamız şarttır. Mesela namaz kılmak için bedenimizin, elbisemizin, namaz kıldığımız yerin temiz olması gerekir. Kirli kıyafette Allah'ın huzuruna çıkılmaz. Abdestsiz bir şekilde namaz kılınmaz. O halde İslam temizliği imanın bir parçası olarak görüyor. İşte bu ayetler ve hadis temizliğin sadece beden, elbise, çevre gibi görünen maddi yönü değil, aynı zamanda kalbi günahlardan arındırma, yani manevi yönüne de kapsadığını bize gösteriyor. Allah'ın temiz olanları sevmesi, temizliğin hem bir ibadet hem de onun rızasını kazanma yolu olduğunu bize vurguluyor hadis ve ayetler.
Altıncı sorumuzda İslam'da temizlik çeşitlerini yazınız dedik. Ekranı açalım. Bakın burada maddi temizlik, manevi temizlik, hükmü temizlik. Yani üç tanesini yazacaksınız. Nedir bunlar? Temizlik sadece suyla yıkanmak değildir. Üç ayrılır. Maddi temizlik dediğimiz zaman görünen kirleri temizlemek demektir. Hükmü temizlik ise aşağıdaki şurası hükmü temizlik. Yani abdest veya gusül almak. Yani görünmeyen ama ibadet için gereken temizliklerdir. Gusül abdesti yoksa gusül alacaksınız. O varsa normal abdest almaktır. Bir de manevi temizlik var ki ekrana iki tane yansıttık onu. Hatırlayın. Kalbi temizlemek, kıskançlık, kin, yalan, gıybet gibi kötü huylardan arındırmaktır. Yani siz sınavda üçünü yazacaksınız. Maddi temizlik, hükmü temizlik, bir de manevi temizlik. Yedinci sorumuz abdestin farzlarını yazınız. Yani namaz kılmadan önce ya da KURANI KERİM okumadan önce aldığımız abdestin geçerli olması için dört tane farzının yerine getirilmesi lazım. Abdest alırken bazı yerleri yıkamak sünnettir. Yapmasak da abdest olur ama bu dört şey yapmazsak abdest olmaz. Nedir onlar? Birincisi yüzü yıkamak. Yani kıl bitiminden itibaren yüzümüzü yıkayacağız. Elleri ve kollar dirseklerle beraber yıkayacağız. Başımızın dörtte birini meshedeceğiz. Ayakları topuklarla birlikte yıkamak. Bu dört farz namazın olmazsa olmazıdır. Bunların herhangi bir yeri yıkamazsak abdest olmamış olur. Abdest alırken diğer yaptıklarımız ise sünnettir. Peygamberimizin yapıp bizlere öğrettiği ve mesela farzları da mesela üçer defa yapmak yine sünnettir. Sekizinci sorumuzda bedenin, elbisenin, ibadet edilen yerlerin ve yaşadığımız çevrenin görünür kirlerden, pisliklerden arındırılması ve temizlenmesi demektir. Yukarıda açıklaması verilen temizlik çeşidini sorduk burada. Bu tabii ki ekrandaki resimlere de bakarsanız işte gömlek temizliği, cami temizliği, işte parkların temizliği, bunların hepsine maddi temizlik denir. Gözle görülen kirlerin su ve sabunla temizlenmesi demektir ki buna maddi temizlik mesela yemekten önce elleri yıkamak, çamurluysa ayakkabımızı silmek, okul sıramızı temiz tutmak şeklinde bedenimizin, elbiselerimizin, ibadet edecek yerlerin, çevrenin görünür kirlerden arındırılması maddi temizliktir. Şimdi de abdesti bozan durumlardan iki tanesini yazın dedik. Almış olduğumuz abdest nasıl bozulur? İşte vücudumuzun herhangi bir yerinden bir şey çıkarsa, kan gibi, irin gibi. İrademizin kontrolünde olmayan durumlar olursa, yani uyuduysak, bayıldıysak, ağız dolusu kustuğumuz zaman, namazda yanımızdakilerin işiteceği kadar güldüysek, bir de yellendiysek abdestimiz gitti. Ne yapacağız? Yeniden abdest alacağız. Çok zor değil. Evet sevgili arkadaşlar, bu yeni kitabımızın tüm konu anlatımlarını kanalımızda ayrıntılı olarak anlattık. Oradan da istifade edebilirsiniz. Yeni derslerimde görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.